Haber niteliğinde ya da organ doku alınmasıyla ilgili bazı yayınlar var. Örnek veriyorum. Dişinizi çekeriz, falanca makineden geçirir, öğütürüz, size orada bununla kemik yaparız. İçine de bir solüsyon koyarız. Bana biraz garip geliyor. Ama bunu yapıyoruz diye yani pazarlayanlar var. Bu doğru değil yani. Hani bununla ilgili yayın o kadar az ki zaten dünyada da kanıtlanmış bir şey yok. Bu ve benzeri şeylerden çok hoşlanmıyorum. Bu da iyi olmuş. En rahatsız edici olan konuyu söylüyorum. Öncesi sonrası fotoğraflar. Öyle fotoğraflar yayınlanıyor ki gerçekten Photoshop'lı. Bunları ben görüyorum. Çünkü benim aldığım bir de bir Photoshop eğitimi var. Yaklaşık 10 yıl önce almıştım. Photoshop'lı fotoğraflar. Başka önce, başka sonra. Yani aynı vaka değil. Bunları görüyorum. Giydirmeler görüyorum. Ürün giydirmeler görüyorum. Hastanın açık rızası olmadan paylaşılan pek çok şey var. Şimdi artık bir onam formumuz var. Burada var. Onam formundan hastadan rıza alacağız. Hasta onam formunu onayladığı takdirde hastanın bilgisi dahilinde yayınlayacağız ve hasta bizden kaldır dediği anda kaldırabileceğiz. Bu iyi bir şey. Çünkü kişinin kendisi zaten beyan ediyor. Diyor ki ben bunu buraya geldim, yaptırdım. Öncesi böyleydi, sonrası böyleydi. Bu gayet güzel. Ama kimsenin bilgisi olmadan sağdan soldan uluslararası sitelerden toplanan birçok gerçek veya gerçeküstü fotoğrafında hayalen sanki biz yaptık der gibi paylaşılması bana biraz hoş gelmiyor açıkçası. Şimdilik bu kadar. Biz değiştirdik. Değiştirmeyenlere ne diyeyim, Allah yardımcıları olsun çünkü bayağı zor. Çok ağır cezalar var. Cezalar biraz insafsız olmuş. Önce bir uyarı olsa iyi olurdu. Çünkü çoğu arkadaşım, çoğu meslektaşım bilmeden de tanıtım yapıyor. Bilmeden suça giriliyor. Bunu da okuyup öğrenmek öyle çok da kolay bir şey değil. Biz okuduk, öğrendik. Herkese kolay gelsin. Sağlıklı gülüşler.